Biz fakir insanlar sürekli zengin insanlara özenip onların hayatını yaşamak istiyoruz ama gerçekten sonradan zengin olmak çok kötü bir şey. Lisedeyken mahallede çok sevdiğim, çok da zengin bir tane abi vardı. Ben üniversiteyi kazandığım zaman bana anahtarını verdi. Dedi ki Çağrı git arabayı fulle geri getir. Arabası da çok lüks olduğu için ben seve seve kabul ettim. Aldım anahtarı, gittim arabaya. Arabada bir baktım anahtar diye verdiği şey flash disk. Ucunda anahtar yok, flash diski sokacağım yer yok. Bakıyorum etrafa, start mı tart bir şey yazıyor tuşta. Bastım, çalıştı. Araba tuşla çalışıyormuş lan, böyle araba mı olur? Girdim yavaş yavaş petrole, bir baktım bütün pompacılar döndü bana bakıyor. Döndüm ben de arkaya bakıyorum. Arabaya bakıyorlarmış, ben de arkada bir şey oldu sandım. Koştu bir tane genç pompacı, kapımı açmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun lan, vale misin oğlum sen? Efendi diyor ne kadar dolduralım. Ben de o anın bir gazına geldim. <laughs> Fullleyelim. Ama beni gör, kasaya doğru nasıl yürüyorum. Sanki Adana'nın sahibi benim lan. Bir an arkamdan ses geldi. Beyefendi depo kapağını açmayı unutmuşsunuz. Ananı avradını. <laughs> Depo kapağını ben mi açacağım lan? Abi parmağını marmağını sokunca oradan manuel açılmıyor mu o ya?